Ben ev hanımıyım. Evde kendi işimi yapıyorum. Gördüğünüz üzere çeşitli ürünlerim var. Sipariş üzerine hazırlıyorum. Ee, gelip alıyorlar ya da kargoyla gönderiyorum.
Peki efendim, ürünlerimizin çeşitliliğinden bahseder misiniz? Kargo ile verdiğiniz ürünler hangileridir? Burada hiz- hazırlayıp sunduğunuz ürünler hangileridir?
Kargoyla daha çok kuru gıda- gıdalar gönderiyorum. Ee, yumurta eriştesi, kavurma eriştesi, katmer çeşidim, su böreği, ev yemekleri, turunç reçelim ayrıca Sivas'ta bir hazine değerindedir. O da çok sevildi ve beğenildi.
Peki efendim, yapım aşamasında nelere dikkat ediyorsunuz hijyen anlamında?
E, hijyene oldukça dikkat ediyorum. E, bonemi takıyorum. Zaten yoğurma makinem, kesme makinem, e, o tür ürünlerim de var. E, koruyucu, renklendirici hiçbir şey kullanmıyorum. Sebze püresi ve yumurta, süt bunun gibi doğal ürünlerle yapıyorum. Bütün gurbetçi arkadaşlara, Sivaslılara, Zarallara selamlar ve sevgiler diyorum.